Selam arkadaşlar, bugün 2 TYT denemesine girdim. O yüzden şu anda bilişsel fonksiyonlarımı tam yerine getiremiyorum. Zaten video bittikten sonra direkt yatarım büyük ihtimalle. Şimdi hocam ilk başta şu Esen'in Türkiye geneli denemesine girdim. Bunu okulda girdim ama çok olaylı bir giriş yaptım. Ya ben bu İstanbul trafiğini gerçekten anlamıyorum. 8'de çıktım evden, deneme 9.30'daydı. Ve ben yetişemedim yani, yok böyle bir şey. 2 saate yakın yol çektim. Ondan sonra böyle bir ışımla girdim böyle denemeye. Ama öyle girince de daha iyi çözüyorsunuz arkadaşlar bu arada. Yani en azından süreye oynuyorsunuz. Daha kısa sürede bitiriyorsunuz denemeyi. Ama tam istediğim sonucu alamadım. Şöyle göstereyim, 97-25 geldi. Ama ben bu denemeden çıktığımda bu arada böyle 110 falan bekliyordum. Çok iyi geçmişti. Sonra kontrol etmeye bir başladım hocam. Türkçe gayet iyi geldi. Sosyale bir geldim. Tak 11 net. O zaman benim zaten moraller, hayaller Mariana Çukuru'na düştü. Şöyle Türkçe 3 yanlış, 36-25 geldi. Gayet iyi. Yani Türkçe adına bu netleri görmek benim için gayet iyi şu sıralar. Şöyle hızlıca göstereyim. Sosyal 5 yanlış, 2 boşla 11-75 geldi. Yani dediğim gibi sosyalden bu netleri beklemiyordum açıkçası yani. Ya şu grafik nüfus sorularını bile yanlış yapmışım ya. Yok böyle bir şey. Matematikte de 38'e 2 bekliyordum. Yani 2 boşum vardı. Ama 3 yanlış da çıktı. O 3 yanlış nereden çıktı? Hiç anlamadım. Şu iki soru. Şu soru bir de şu soru. Bunların doğru cevaplarını da işaretlememişim bu arada. Neyse bakarım bunlara. Sonradan kontrol ettim bu arada bunları. Yani bir daha bir kendim çözdüm. O zaman yaptım. Ya çok basit şeyleri hesaba katmayı unutuyorum arkadaşlar. O yüzden yanlış çıkıyor. Şu soru mesela bayağı iyiydi burada. Burası bu şekilde. Sonra bir tane Geo'dan boşum var. Bir tane daha boşum varmış Geo'dan. Fen 4 yanlış geldi. 15 net. Şu soruyu nasıl yanlış yaptım anlamadım ama. Fen de bu şekildeydi. Toplamda da 97-25 geldi arkadaşlar işte. Sonra bu denemeden çıktıktan sonra okula bizim Boğaz arası 5 dakika. Biraz böyle Boğaz'a indim. İşte kafamı falan toparladım. Çünkü bu TYT'lerden çıkınca böyle başım gözüm morarıyor benim. Yani çok tuhaf hissediyorum. Dünyayı algılamakta falan sorun çekiyorum. O yüzden böyle bir deniz havası iyi geldi. Biraz oturdum. Ondan sonra şu dershanenin denemesine girdim. Ya buna girdim. Türkçesi bu arada berbat geçti arkadaşlar. Yani Türkçeden çok yanlışım geleceğini biliyordum. Toplamda da 95 gelmiş. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. O Türkçeden sonra bu 9 yanlış gerçekten içime cuk diye oturdu böyle.
Yani Türkçesine diyecek bir şey bulamıyorum. Zaten bütün sorularda böyle iki şık arasında falan kaldım. Çok tuhaf bir Türkçesi vardı. Sosyal geçenkine nazaran yine iyi, 14,5 geldi toplamda. Ama yine de düşük. Sonra matematiğe gelelim. Matematikte geçenkiyle aynı net geldi orada. 34-25 geldi. Bunda da bu kadar beklemiyordum. Daha yüksek bekliyordum. Ah, bilemiyorum yani. Basit yanlışlarım var. Yani beklenmedik yanlışlar. Fen 2 yanlış, 17,5 net geldi. Fen'i de şöyle göstereyim. Toplamda da 95. Dediğim gibi geçenkinde sosyal düşmüştü. Bunda da Türkçe düşürdü. Böyle arkadaşlar, ben daha fazla uzatmayayım, zaten konuşamıyorum artık. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.